Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, hiper zeka hiper ile. Yeah. Uh.
Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi metnin anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Soluk soluğa kalmıştı ve artık koşmaktan yorulmuştu. Elindekileri taşımaktan da öyle. Arkadaşlar zaten birin devamına hemen ikiyi söylüyor ve herhangi bir anlam bütünlüğünü bozmuyor. Daha sonra güneş doğacaktı eninde sonunda. Hepsini olduğu yere bırakıp sakince yürümeye başladı ve derin bir nefes aldı bir adım daha atmadan. Buradaki üçüncü cümle, yani güneş doğacaktı eninde sonunda derken üçüncü cümle anlam bütünlüğünü bozmaktadır. Cevabımız Ceyhan olacak. Cümlelerin hangisine altı çizili sözcük hem yapım eki hem de çekim eki almıştır? Hatırlayın, yapım eki eklendi sözcüğün anlamını değiştirir. Çekim eki ise değiştirmez. Ee, B şıkkına baktığımızda hayatımız derken sadece çekim eki almış. Ee, susmaktan suskun dediğimizde arkadaşlar sadece yapım eki almış. Yapım eki almış sadece. Sanat sanatçı arkadaşlar sadece yapım eki almış. Sanat ayrı, sanatçı yeni bir anlam kazanmış. O zaman D, C, B değil. Şimdi arkadaşlar gözden, gözlük sonra gözlüğü demiş. Buradaki çekim eki Ç, E yazdım. Buradakine de yapım eki olduğu için Y ve E harfini yazdım. Her ikisini alan A şıkkı olacak. İkilemeler birçok farklı yolla oluşturulabilir. Aynı sözcüklerin tekrarıyla, yansımalı sözcüklerle, biri anlamlı biri anlamsız sözlerle ya da ikisi de anlamsız sözlerle oluşturulabiliyor. Bize farklı bir yolla oluşturulmuştur ikilemesi isteniyor. Eski püskü arkadaşlar, eski püskü, eski olumlu, en azından anlamlı, anlamlı diyelim, daha mantıklı. Buna ise anlamsız diyelim. Nasıl bakacağımıza bakın. Ufak tefek. Arkadaşlar ufağın anlamı var. Anlamlı. Ama tefeğin anlamı olmadığı için anlamsız diye yazıyorum. Peki gençler. Eğri büğrü. Eğrinin anlamı var. Yani anlamlı. Ancak büğrü anlamsız. Sıkıntı var mı? Yok. O zaman şöyle bakın. Anlamlı, anlamsız, anlamlı, anlamsız, anlamlı, anlamsız. C, A, D aynı. Peki Denizli'ye baktığımızda mutlu, mesut. Arkadaşlar bu ikisi eş anlamlı sözcük.
Bunlar eş anlamlı gelmiştir. Cevabımız da Denizli olacaktır. Aşağıdakinin hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinin biri değildir? Farklı ögelerin uyumlu olarak bir araya getirildiği bütüne kompozisyon denir. Arkadaşlarım kompozisyonu burada ne yaptı? Bize tanımını söyledi. O zaman anahtar kelime olarak kompozisyonu bir eleyelim. Fotoğrafta kompozisyon ise Fotoğrafta kompozisyon ise fotoğrafı çekilecek objelerin ya da konunun kadraj içinde güzel görünerek istenen anlamı verebilecek şekilde konumlandırılmasıdır. Arkadaşlarım fotoğrafı da eledim. Fotoğrafa bakan insanlar üzerinde etki oluşturacak ve göze hoş gelecek şekilde objeleri seçme, düzenleme ve yerleştirme işidir fotoğrafta kompozisyon. Bu işte en önemli olan ise kadrajdır. Arkadaşlarım verdi mi? Onu da verdi. Cevabımız ne kaldı? Konu. Parçada kameriyelerle ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Kameriye nedir? Bakalım vermiş mi vermemiş mi? E, kameriyeler çok eski yıllardan beri yaklaşık beş bin yıl öncesine kadar ilk Mısır medeniyetlerinde görüldüğü saptanmış ilkel yapılardır. Nedir arkadaşlar? Sorusuna cevap bulduk hemen. Kameriyeler ilk hangi medeniyetlerde görülmüş arkadaşlarım? Mısır medeniyetlerinde demişti. O zaman B şıkkında eledim. Kameriyeler hangi amaçla kullanılmaktadır? Amaç var mı? Hmm, hemen bakalım. Mekan oluşturma alanı olarak göre düşünebiliriz. Kameriyelerin üstü kapalı olması da sarmaşık gülleri ve kamelya çiçekleri ile gölgelendirme yapılarak e, yazın sıcaktan, kışın da rüzgardan korumak için tasarlanmış yapılardır. O zaman hangi amaçla yapıldığı da biraz da ortaya çıktı. Yani günümüzde çok daha kullanışlı modern kameriyeler görülmektedir. Kameriye kelimesi ne kadar doğru anlamı taşısa da bu yapıların isminin kameriye olduğunu çok fazla kişi bilmemekte. Ve hala bu çardak görünümlü oturma alanlarına kamelya adını verilmektedir. O zaman arkadaşlarım yazın sıcaktan, kışın da rüzgardan ne yapıyormuş? Muhafaza ediyormuş. O zaman biz C şıkkında rahatlıkla eleyebiliriz. Ve ülkemizde ilk kamelyalar ne zaman yapılmıştır ifadesi belli değil arkadaşlarım. Ondan dolayı da cevabımız D şıkkı olacak. Dizelerden hangisinde hal eki almış sözcük yoktur? Bir gece misafirim olsan yeter. Arkadaşlarım bir gecede herhangi bir şey yok. Kök hali, gece kök hali, misafirim derken e, iyelik ekini almış. Olsan derken olmaktan şart kipi var. Ne şahıs eki. Daha sonra yeter derken bu da e, en azından fiil olarak gelmiş ve herhangi bir hal eki yok. Hmm, o zaman cevabımız da bir olmuş oldu. Diğerlerdeki hal ekine bakalım. Odama derken yönelme hal eki var. Ondan sonra e, sevincinden derken ayrılma hal eki var. Ya da sürahide derken bulunma hal eki var. E, ay pencerede demiş arkadaşlarım, bulunma hal eki var. O zaman dördü, üçü, ikiyi eledim. Cevap bir.
Zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmamıştır. Şıkları incelediğimizde A şıkkında kış, onun zıttı olan yaz verilmiş. B şıkkında yorulmak sözcüğü, sonra dinlenmek sözcüğü kullanılmış. O zaman A ve B'yi eledim. C'ye baktığımızda izledikleri oyun o kadar güzeldi ki gülmekten gözlerinden yaş gelmişti. Yani güzeldi, devam ediyor. Tekrar bu da olumlu bir sonuç. Yaş gelmesi onu olumsuz yapmaz. Yani zıt yapmaz. O zaman cevabımız Ceyhan olacaktır. Bu da herhangi bir zıt, zıt anlamlı sözcük yok. D şıkkındaki zıt anlamlıya bakalım. Galibiyet verilmiş. Burada da mağlubiyet verilmiş gençler. O zaman D'yi de elediğime göre cevap C olacaktır. Aşağıdaki cümlenin hangisinde amaç sonuç anlamı yoktur? Yukarıda zaten sizler için e, amaç cümlesiyle ilgili bilgiler verilmiş. Hemen şıklara bakalım. Uzun bir tatil hazırlığı yapmak amacıyla yapmak amacıyla ne olmuş? Alışverişe gitti. Var arkadaşlarım. Sınavda başarılı olmak amacıyla amacıyla ne yapmış? Tüm soruları çözdü. Amaç sonuç cümlesi. Onunla röportaj yapmak için köyün yolunu tuttu. Köyün yolunu tutmasının amacı onunla röportaj yapmak yine amacıyla da diye destekleyebilirsiniz. Cevabımız ne kaldı? D şıkkı. D'de ne var? Çok erken kalktığım için uykusuz kaldım. Arkadaşlarım niçin uykusuz kalmış? Çünkü çok erken yattığından dolayı. Dan dolayı. Bu da neden sonuç ilişkisiyle ilgili. O zaman geri kalanlar e, ama sonuçla ilgiliydi. Cevabımız D.
Yeah. Uh.
Bu metinde numaralı cümlelerden hangisi metnin anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Türkiye'de cam sanatları denildiğinde dünyada tanınmış önemli cam merkezlerinden biri olan İstanbul Beykoz Cam Ocağı ilk sırada yer alır. Her yıl değişik ülkelerden gelen cam sanatçıları ile çalışma olanağı sunulan merkezde ayrıca çeşitli dallarda cam eğitimleri düzenlenmektedir. Arkadaşlarım baktığımızda şu an okuduğum kısımda herhangi bir anlatım e, bütünlüğünü bozan bir cümle yok. Daha sonra demiş ki camın temel ham maddelerine geçmiş. Ham maddeleri silis, potas, soda ve kireçtir. Burada ne yaptı bize? Yeni bir giriş cümlesi yaptı. O zaman cevabımız Ceyhan olur. Çünkü D zaten ikili ilişkili. Düzenlenen eğitimlerde yapılan ürünlerde sonrasında sergilerde görücüye çıkmaktadır demiş. Onu da eledim. Cevabınız Ceyhan olacaktır. Altı çizili sözcük, sözcük hem yapım hem de çekim eki almıştır. Ee, yukarıda zaten çekim eki ve yapım ekinin e, açıklamaları e, gerekli şekilde yapılmış. Arkadaşlarım yapım eki sözcüğün anlamını değiştirir, eklendi sözcüğün anlamını. Çekim eki ise değiştirmez. Şimdi baktığımızda insan, insanı demiş sadece çekim eki almış. Hayatım, hayatımı demiş sadece çekim ekleri var. O zaman A ve B'de çekim eki. Can arkadaşlar kök. Canlı derken buradaki l yapım eki. Daha sonra lerlar burada nedir? Lerlar çekim eki.
E, D da yine bulunma hal eki, onu da aynı şekilde çekim eki olarak kabul edebiliriz. O zaman cevabımız Ceyhan oldu. Güneşin derken burada da yine şin, buradaki in de çekim eki olarak kabul edilir ve cevap da C şıkkı. İkilemeler birçok farklı yolla oluşturulabilir. Aynı sözcüklerin tekrarlarıyla, yansımalı sözcüklerle, biri anlamlı biri anlamsız sözlerle ya da ikisi de anlamsız sözlerle oluşturulabilir. Şimdi baktığımızda örnek veriyorum, bıkmak, usanmak, her ikisi de anlamlı, herhangi bir sıkıntı yok. Yalan, yanlış, ikisi de anlamlı, herhangi bir sıkıntı yok. E, eş dosta baktığımızda da yine her ikisi anlamlı, bunda da bir sıkıntı yok. Ama aparın ve toparın bir anlamı var mı? Hayır, apar topar ikisi beraber bir anlam ifade ediyor. Ayrı ayrı incelediğimizde e, anlamsız olmuş oluyor arkadaşlarım her iki sözcükte. Cevabımız B, B olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar söz gruplarından biridir demiş. Bakalım yukarıda neyden bahsetmiş? E-ticaret günün her saatinde açık olan çevrim içi mağazaları sayesinde müşterilere benzersiz bir hizmet sunar. Bu alışveriş yapma özgürlüğü artırarak müşterilerin istedikleri an ürünleri incelemelerine ve satın almalarına olanak tanır. Fiziksel mağazaların belirli çalışma saatleri tabi olma zorunluluğu e-ticaretin e, bu avantajlarıyla ortadan e, kalkar. Müşteriler e, yoğun iş günleri veya farklı coğrafi konumlarda olmalarına rağmen çevrim içi mağazalara herhangi bir saatte erişebilirler. Bu durum bu tüketicilere esneklik sağlar ve alışveriş deneyimini kendi ihtiyaçlarına göre şekillendirmelerine olanak tanır. Burada bizden istenen bu metnin anahtar söz gruplarından biri olması, o da e-ticaretin avantajlarıyla ilgiliydi. Cevabımız A şıkkı olabilir. Aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yoktur? Çita kelimesinin kökeni nedir demiş. İlk satırda çita kedigiller familyasının bir üyesi olup diğer memelilerden daha hızlı koşabilmesiyle bilinir. A şıkkını eledim. Fiziksel özellikleri sorulmuş. Fiziksel özelliği vücudunda benekler ve gözlerinin altından ağzına ve çenesine inen siyah çizgiler vardır demiş. Onu da eledim. Çitalar çoğunlukla nerede yaşar? Günümüzde türün çoğunluğu arkadaşlar ne demiş? Buradan da biz C şıkkını yine buluruz. Güneydoğu ve Afrika'da yaşadığını söylüyor. Geriye kalan Denizli şıkkını işaretliyorum. Numaralanmış dizelerden hangisinde e, hal eki almış sözcük vardır? Hal eki almış sözcük bakıyorum arkadaşlar. Atatürk gülümsedi öğretmenim. Hiçbirinde yok. Dağıldı kara bulutlar yine yok. Açıldı gonca da yine yok. Kürsüde arkadaşlar hangisi var? Bulunma, bulunma hal ekleri. Bulunma hal eki kullanılmıştır. Cevabımız D olacaktır.
Anlamca birbirinin karşıtı olan, birbiriyle çelişen kelimelerle zıt anlamlı kelimeler denir. Şimdi arkadaşlar e, bize diyor ki zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmamıştır. Yukarıda zaten ifade ediyor. E, Ahmet'i birden karşımda görünce bütün duygularım alt üst oldu. O zaman alt ve üstü aldım. Bu yaz önceki yıla göre çok sıcak geçti. Herhangi bir zıt anlam söz konusu değil. Cevabımız Bursa. Akıllı köprü ara, e, arayıncaya kadar deli demiş. Deli, akıllı arkadaşlar zıt. Onu da eledim. Öğretmen sınıftaki tembel. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç anlamı vardır? Amacı olması lazım arkadaşlarım. Gerçekleşmemiş bir şeye bakacağız, sonuca bakacağız. Şimdi miras işlerini halledeyim diye memlekete gittim. Memlekete git, gitmiş arkadaşlar artık. Peki e, halletmiş mi işlerini? Onu bilmiyoruz. Ondan dolayı neden sonuç değil ama sonuç olması gerekiyor. Cevap A şıkkı olacaktır. Dikkat edin, ama sonuçla neden sonucu karıştırmayın. Örnek veriyorum, B şıkkına bakalım. Olumsuz yargılardan kurtulduğu için başarılı olmaya başladı. Bakın burada kurtulmuş. Artık burada nedenin bir de sonucu vardır. Yani başarılı olmaya başladı. Niçin, neden başarılı olmaya başladı? Olumsuz yargılardan kurtulduğundan dolayı. Onun için mesela örnek veriyorum, B şıkkı neden sonuç cümlesiydi. Ama bizim buradaki cevabımız A olacaktır. Amaç sonuç cümlesi.
Yeah. Uh.